Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Gökçe. Ee, bugünkü videomuzda The Walking Dead oynuyoruz. Ee, e, oyuna yeni başlayacağız sizlerle. Ee, oyun Telltale Games'in bir oyunu. Telltale Games bildiğiniz gibi muhteşem ve muhteşem bir oyunlar yapıyor. Ee, oyunumuzun şimdi yeni bir oyuna giriyoruz. Bu arada benim ilk videom. Sizlerle umarım uzun bir şeyimiz olacak. Video hikayemiz olacak hep beraber. Ee, şimdi yeni bir gün. Buradan bir sürü bölümümüz var. beş bölüm artı e, D L C, D, D L C'si olan dört yüz gün var. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. <coughs> Bu oyun serisi verdiğiniz kararlara göre değişen bir yapıya sahiptir. Hikaye oyunun oynanışına göre şekillenir. Yani, e, şimdi bu oyunun amacı muhtemelen görmüşsünüzdür ancak grafiklerine aldanmay-, aldanmamanız gereken bir oyun. Hikayesi muhteşem, yani, e, dillere destan bir oyun. Şimdi, e, göreceğiniz gibi, e, adam yani seçenekler veriyorlar size. dört tane seçenek veriyor. Bunlardan birisini seçip, e, oyunun hikayesini siz belirliyorsunuz ve bu şekilde oyun hikayesi sizi içine alıyor. Bu yüzden zaten iki bin on, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir yılının en iyi oyunu seçilen bu oyun. Harbiden hak eden bir oyun birinciliği. Ee, bu bizim ana karakterimiz, karakterimizi yöneteceğimiz oyuncu. Ee, bu oyun şimdi bir hikayesini süre geçtikçe anlayacağız. Ben bu oyunu daha önce daha önce oynadım. Yani muhteşem ama yani gerçekten muhteşem bir oyun.
Well, I reckon you didn't do it then.
Gördüğünüz gibi Türkçe yaması var. Oyun çeviri nokta com sağ olsun. Ee, gördüğünüz gibi buradan dört seçenek. Yukarıda da bir cevabı tekrarlayacağım. Ee, buradan dört, ayrıca miktar, bize bir miktar zamanımız var diyor. Buradan istediğimiz seçeneği seçiyoruz ve onu söylüyoruz.
Why do you say that?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Bir sürü adam götürdüm. Kim bilir kaç kişidir. Genelde tam bu sıralarda ben yapmadım lafını duyarım.
Lord knows how many. It's about now I get the I didn't do it.
Ee, burada işte gördüğünüz gibi cevaplar veriyoruz. dörde basarsanız bir cevap vermiyoruz burada gördüğünüz gibi. Yani dört seçeneğimiz var.
But you don't talk too much, do you?
Gördüğünüz gibi az önce konuşmadım. Etrafa bakmak için fareyi kullanıyoruz böyle. Şu anda ellerimiz bağlı. Hapishaneye gidiyoruz. Şu şekilde seçenekler var. Onları tıklayarak belirli
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
eylemleri uyguluyoruz. Macon'dansın dedi. Ee, davayla ilgili bir fikrim var mı yani?
You've got an opinion then?
Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing, even considering who they say you killed.
Gördüğünüz gibi polis geçmedi. <laughs> Normalde orada polis siren sesi geçti ama o polis kendisi yok. Gördüğünüz gibi telsiz. Buradan telsize bakmamız gerekiyor.
Any of that seem important to you?
All of it, but that box never shuts up.
Hepsi gözüktü ama bu Zamazinga hayata susmaz.
Sit in this seat and pay too much attention and you drive yourself crazy.
Koltukta oturup dikkatli olanları verdim, kafayı yersin.
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
Yeni okuyormuş.
Going on my sixth year.
Neredeyse altıncı yılımız. Öğretmenmişiz biz.
You meet your wife in Athens?
Eşimizle ilgili bir soru sordu.
You wanna know how I see it?
Senden ne gördüğümü bilmek ister misin? Elbette merak ederiz yani. Gerçi fazla merak biliyorsunuz.
Sure.
Bir laf sokar. Bir şey diyemedim. Enayi.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Bu ağır bir laftı. Evet. Edemedik küfrümüzü. İçimizde siktir lan oradan. Ha, hiç sorun değil. Yine telsiz, yine telsiz. Bakalım buradan telsizimize. Ne oluyor? Uçak geçiyor.
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
Elinde olmayan şeyler konusunda yakınmayı bırakmalısın. Bırakmalısın diyor sana. E yani sonuç olarak bak senin dik dik bakıyorum sana.
I'm driving this man once.
Bir keresinde tertiplerden birini görürdüm Allah'ın yol boyunca.
He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
Burada boş bir muhabbet anlatıyor. Siz okursunuz.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
E, ben bu arada oyundan biraz daha bahsedeyim. Dediğim gibi hikayesi gerçekten hani birinciliği hak eden bir hikaye ve oyun.
He just wailing back there. Says it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
Muhteşem ve muhteşem. Yani zaten seri boyunca gördüğünüz göreceksiniz.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
Yani hani bir böyle bazı kararları veriyorsunuz, içiniz yanıyor yani. Böyle keşke vermeseydim diyorsunuz ama geri dönüşü yok yani.
And I tell him he's gotta stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Ee, şu anda her şey normal.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Evet, bu hala boş muhabbet ortada.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Dinlemediğim için hiçbir şey söylemeyeceğim.
Well, blabbermouth, let me tell you something.
Laf yapma lan.
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Evet, burada boş muhabbet devam ediyor.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Buraları gerçekten sıkıcı. Hani okumayın, geçin böyle bekleyin.
I got another good one for you.
Ah, evet, karşıda gördüğünüz gibi.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Dikkat et, dikkat et, watch out.
This other guy
Hop. Gerçi bu kadar düşmez yani. Bir zombiye çarptık. Ne olacak bu kadar? Evet, gümbürtüye gittik arkadaşlar. <coughs> Baba. Şey. Yani The Walking Dead'in hikayesi bu zaten. Zombiler, mombiler. Bu pek şaşırılacak bir durum değil. Uyanacağız inşallah. Ölmeden.
Ah, of shit.
Oh, shit.
Shit. Çok güzel söyledi.
Thirsty.
<coughs> Konumuzla alakası ne bunun? Susamış.
Fuck. My leg.
Oo. Dışarıda polis amca. Şuradan.
Hey!
Hey, officer.
Hey, officer! Are you all right?
Are you alright?
I'm still cuffed back here.
Crap work here. Pompalı silahını niye çıkartmış?
Where the hell did he get his gun out? Maybe it was tossed from the car during the wreck.
Belki kaza sırasında. Yani orada yani saçmaladın. Baba. Güm. Bir. İki. Patlar. Siktir. Vur. Güm. Oba. Ayağımız sakat olduğu için kendimi bu pencerenin dışına sürüklemem gerek.
I need to drag myself out that window. I need to drag myself out that window.
Hacı atla işte. He. Tamam atla. Evet arkadaşlar. Güm. Ee, yani o kadar ağır bir kaza olmadı ve yani şimdi sorarsak orada niye kimse kazayı görmedi? Ve zombileri daha önce niye kimse fark etmedi? Arabanın etrafından gitmek için W ileri tuşunu kullan. Yani ağaç devrilmiş. Araba ağaca vurmamış bir kere. Yani saçmalık, ayağımız sakat, ilerliyoruz. Bence şu, bu neymiş? Pompalı tüfek alalım biz onu. Şu pompalıyı alalım da. Alırsın dayı. Yürü be. Kalk ayağa. Gel şöyle. Şu pompalıyı da al. <coughs> Hastayım arkadaşlar biraz boğazımda. Zaten boş gözüküyor.
Looks empty.
Ama mermi aldı ki hıyar.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Ha, ilk baş memura git diyor oyun. Gidelim madem.
Officer?
Officer.
God damn.
God damn. Ayrıca bu sürüklenmiş yani. Hani oradan uçamaz bir kere. Sürüklenme izleri var.
Officer?
Officer god damn.
God damn.
Her neyse arkadaşlar gidiyoruz yanına. Al şu anahtarları. Aldık. Aç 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 aç. Heh, senin kafanı illa düşecek gibi ağzının önüne düşecek illa. Yine düşürecek, ben biliyorum. Düşürmez. Heh, düş Vay düşürmedi.
Ee, tak işte. Yani bu, bunu da ben mi yapayım? Ne oluyor lan?
Officer?
Sır. Ananı sikeyim.
Uh, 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 holy shit!
Kaç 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 kaç.
What in the hell?
No, what in the hell?
What the fuck are you?
Pompalıyı al hayvan.
Get away from me!
Mermiyi aldık, pompalıyı al. Al şu pompalıyı. Geliyor. Tak mermiyi. Ah senin kafanı. Al şunu. Al şunu. Haydi haydi haydi.
Don't make me do this!
Sakın kıpırdama. Hani kıpırdama dedik. Niye laf dinlemiyorsun? İlla kafanı mı patlatalım? Beynini siktiğim.
Man,
Dostum.
his skin's all rotten.
Tüm derisi çürümüş.
Smells like shit.
Bok gibi kokuyor. Bu şey de ne?
What the hell is this?
What the hell is this? Kalkamıyoruz mu? Tekrar bakacağız.
Are you dead?
Ölü müsün?
Hey! Are you dead?
Allah'ım. Kafasını patladı patladı kafası. Allah sence yaşıyor mu ya? Hani aha kız.
Help! Go get someone! There, there's been a shooting!
Kaçma. Ne oluyor hacım? Aa siktir. Kalk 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 kalk. Koş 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 koş. Aa, Allah'ım ya sen ne salak adamsın. Biz nasıl gerizekalı bir karakteri yönetiyoruz. Sinirlendim bak. Şuradan çıkalım. Hadi yürü. Hah, takıl ona takıl. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde The Walking Dead'in heyecanlı hikayesinden devam edeceğiz. İyi günler, kendinize iyi bakın.